Kasten yaralama suçuna teşebbüs konusunu ele alacak olursak, kasten yaralama suçları aslında bir zarar suçudur ve tüm zarar suçlarında olduğu gibi kasten yaralama suçları da teşebbüse elverişli bir suçtur. Failin mağduru yaralamak için harekete geçmiş olmasına rağmen elinde olmayan nedenlerle sonuç alamadığı durumlarda kasten yaralamaya teşebbüs durumundan söz edilecektir. Burada önemli olan husus, failin kasten yaralama suçunu meydana getirmeye elverişli hareketleri yaralama suçunu icraya başlamış olmasına rağmen ancak elinde olmayan nedenlerle bunları gerçekleştirememesi, yani kasten yaralama suçunun tanımında belirtilen mağdurun vücuduna acı verme, sağlığını ya da algılama yeteneğini bozma ögelerini gerçekleştiremediği durumlarda kasten yaralamaya teşebbüs etmiş olacağını kabul etmemiz gerekecektir. Teşebbüsün Türk Ceza Kanunu'nun 35. maddesinde düzenlendiğini tekrar etmek isteriz. Adam öldürme suçuyla ilgili olarak yaptığımız açıklamalar sırasında adam öldürmeye teşebbüs suçunu da irdelemeye çalışmıştık. O bölümde, o videoda teşebbüsün ne demek olduğunu, teşebbüsün şartlarının ne olduğunu da açıklamaya çalışmıştık. Teşebbüsün kasten yaralama suçu bakımından da şartlarının aynı olduğunu ifade etmek istiyoruz. Örneğin yaralama suçu bakımından teşebbüsü ele aldığımızda kişinin elinde bulunan bıçakla mağdura saldırması, mağdurun kaçmasına rağmen bıçaklı saldırı eylemini gerçekleştiremediği durumlarda, keza failin elinde bulunan sopayla yine mağdura saldırması, mağdurun kaçmasıyla mağduru sopayla yaralayamadığı durumlarda, yine failin elinde bulunan bir bıçakla ve elinde bulunan sopayla mağdura hamle yapmasına rağmen, bıçağı ve sopayı mağdura sallamasına rağmen mağdurun geri çekilmesi nedeniyle veya orada bulunan kişilerin bıçakla, sopayla hamle yapılmasını engellemek amacıyla faili tutmaları nedeniyle eylemin sonuçlanamadığı durumlarda kasten yaralama suçuna teşebbüsün varlığından söz edilecektir. Keza uygulamada çok karşılaştığımız üzere Aile kavgasında tarafların birbirlerine televizyon kumandası atıp isabet ettiremediği, terlik atıp isabet ettiremediği, yine sokak kavgalarında sıkça karşılaştığımız birbirlerine taş atmak suretiyle ancak taşın isabet etmemesi halinde de yine kasten yaralama suçuna teşebbüsün varlığından söz etmemiz mümkün olacaktır. Burada şöyle bir hususa da dikkat çekmek isteriz. Örneğin failin elinde bulunan bir sopayla mağdura saldırdığını düşünelim. Mağdur kaçtığı için fail eylemini gerçekleştirememiştir. Bu durumda az önce belirttiğimiz gibi failin eyleminin kasten yaralamaya teşebbüs olduğunda hiçbir duraksama söz konusu değildir. Ancak burada üzerinde durulması gereken husus, failin eyleminin 86 Taksim 1 maddesinde belirtilen suça teşebbüs mü yoksa 86. maddenin 2. fıkrasında belirtilen daha basit hali ifade eden kasten yaralamaya teşebbüs suçunu mu oluşturduğu hususudur. Burada eğer fail elinde bulunan sopayı kullanmış olsaydı belki de mağduru çok hafif bir şekilde yaralayacaktı. Yani 86. maddenin 2. fıkrasında belirtilen basit tıbbi müdahaleyle giderilebilecek şekilde yaralayacaktı. Bu kabul nedeniyle failin eyleminin 86. maddenin 2. fıkrasındaki suça teşebbüs olduğunu kabul etmemiz gerekecektir. Zaten şüpheden sanık yararlanır ilkesi de bizi bu sonuca götürecektir. Eğer failin mağduru ne derece yaralayacağı tarafımızca bilinmesi mümkün olmadığından failin mağduru en azından basit haliyle yaralayacağını kabul etmemiz, şüpheden bu şekilde sanığı yaralandırmamız, bu nedenle teşebbüs durumunda kalan eylem bakımından failin kastının Türk Ceza Kanunu'nun 86. maddenin 2. fıkrasında belirtilen yaralamaya teşebbüs olduğunu kabul etmemiz gerekecektir. Uygulamada sıklıkla karşılaşılan diğer bir konuya gelecek olursak, örneğin bir kavga meydana gelmiştir. Bu kavga sırasında fail mağduru tekme ve tokatla yaralamıştır. Ancak daha sonra fail cebinden bir bıçak çıkarmıştır. Mağduru bıçakla yaralamak için hamle yapmıştır. Ancak orada bulunan kişiler tarafından engellendiği için bıçakla mağduru yaralayamamıştır. İşte burada failin aslında iki eylemi söz konusudur. Bunlardan bir tanesi tekme tokatla mağduru yaralamak suretiyle gerçekleştirdiği Gerçekleştirdiği bir kasten yaralama söz konusudur. Bir de bıçakla gerçekleştiremediği yaralamaya teşebbüs eylemi söz konusudur. Burada Yargıtay uygulamalarında da kabul edildiği üzere faile tamamlanmış olan suçtan ceza verilmesi gerekecektir. Teşebbüs aşamasında kalan bıçakla yaralamaya teşebbüsten ceza verilmesi söz konusu olmayacaktır. Örneğimizde failin sorumluluğu sadece kasten yaralama olacaktır. Genellikle tokat atma ve tekme atmak suretiyle yaralamalarda basit tıbbi müdahaleyle giderilebilecek yaralama olarak kabul edildiğinden failin eylemi 86. maddenin 2. fıkrasında belirtilen suç niteliğinde olacaktır.